Kanka hoş geldin.
Hoş buldum.
İsim?
Mustafa.
Mustafa, şimdi seninle challenge yapacağız.
Tamam.
Challenge'ımız da şu. altmış saniyede çevreden iki kişi bulacaksın. Ve bu iki kişiyi yarışma haline sokacaksın. Yarışmamız da şu. Bir kişi Real Madrid forma giymiş futbolcuları, bir kişi de Barcelona'da forma giymiş futbolcuları sayacak. En fazla sayan bizden tişört kazanacak. Hazır mısın?
Hazırım.
üç, iki, bir, süren başladı kanka. Mikrofonu alabilirsin. Koş, koşmaya başla.
Pardon, bir challenge yapacağız da. Katılmak ister misiniz?
Buyur. Tabii buyur.
Tabii.
Ee, altmış saniyede biriniz Real Madrid, biriniz Barcelona'da oynamış topçuları sayacak. İstersen sen Barça'yı say, istersen Real Madrid'i say. En fazla k- sayan, en fazla sayan futbol takımından tişört kazanacak.
Hadi süren geçiyor. yirmi saniye oldu.
Ee, Ronaldo, Kaka, Gareth Bale, Casemiro, Carvajal.
Umtiti, Pique, Busquets, e, Messi, Suarez.
on saniye var.
Hadi.
Ee,
sekiz, yedi, altı, beş, dört,
Hızlı düşün.
yok gelmedi.
üç, iki, bir.
Gelmedi yok. Marcelo, Marcelo.
Stratejik miydi o yoksa gelmedi mi aklına?
Ee, bilmiyordum son saniye kazanacağımı da öyle yani. Anlık kazandım yani.
Ne düşünüyorsun? Sence bir strateji miydi yoksa düş birden mi geldi?
Ya strateji yaptı ya. Bence birden gelmemiştir yani. <laughs>